Yeriniz çok güzel. Değil mi? Lastik işi var. Rot balansları var mı? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Eczacı mısınız? Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. En çok ne şey yapılıyor bu an? İlaç olarak. Yani.
Saçlarımız burada ağardı. Ben on sekiz yaşından beri buradayım.
Maşallah. Söyleriz. Ne olabilir? Bak komutanım bak.
Oo.
Senin, senin arabalar gibi burada.
Evet, bizim jandarma arabası büyük.
Ha. Evet. Nasılsınız? Sağ olun efendim. İşleriniz iyi mi?
İyi, çok şükür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim. Hoş geldiniz efendim.
Tertemiz bir eczane daha.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Nasılsınız? Bizler iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Delikanlı merhaba. Hangi okuldan geldiniz? Anadolu Lisesi. Geldi mi? Çocuklar ailelerinize de çok selam söyleyin. Nasılsın amca, iyi misin?
Merhaba valim, nasılsın?
Bizler iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyisin.
İyiyim.
Halin keyfi durumu iyi mi?
Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi.
Gençler nasılsınız? Kolay gelsin. Hastaneye yakın olduğu için. Değil mi? Kaç eczane var Hilvan'da? Allah daha iyi etsin. Patrona da selam söyleyin. Hoşgörü ortamı olsun. Kendi aramızda birlik beraberliğimiz olsun. Yeni okullarımızın yapımında teklif ettik. Bunun yanı sıra gelecek dönemde hayırlı olsun, bereketli olsun.
Allah çok şükür.
Bir esnaf ziyareti yaptık.
Allah razı olsun, başın gözünüz üzerinde.
Sen de burada mı oturuyorsun?
Ben de esnafım.
Bizim de bizim esnafımızdır, o da komşumuzdur aynı zamanda.
Hayırlı günler. Nasılsınız? Sağ olun. Hayırlı günler cümleten. Bizi güzel karşıladıkları, sıcak ve samimi bir ortamda karşıladıkları için teşekkür ediyorum. De ilçelerde kaymakamlarımız, ilçe müdürlerimiz, ilde ben, il müdürlerim, bölge müdürlerimiz büyük bir işbirliği içerisinde, koordinasyon içerisinde her zaman vatandaşlarımıza yakın, onların emrinde adeta hizmetinde koşmaktan büyük onur duyuyoruz. Hele hele Şanlıurfa topraklarında, bu mübarek kutsal yerde, Peygamberler şehrinde sizlerle birlikte olmak, çalışmak, hizmet etmek, devletimizin bayrağını dalgalandırmak büyük bir onur vesilesi. Allah'a emanet olun.